Ulan iyi ki de gösterdin lan bize.
Bir de yuvarlana yuvarlana iniyor işte.
Ahmet kayakları bıraktı. Yürüyerek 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 gelmeye başlıyor.
Bak şurada bir salto yapayım ben göstereyim.
He?
Şuradan bir salto yapayım diyor. Nanda kalk.
Mami.
Burada slalom yapmayacaksın. Direkt kayacaksın.
Ah, rezil olduk.
Yok.
Yok yani.
Zevkli oluyor. Ben bir şey diyeyim mi abi?
He?
Zevk alıyorum. Ama bu yorulmam var ya. Of işte.
Ja, ich glaube Das glaube ich dir.
Ona çare yok.
Aber hier ist jetzt scheiße.
Yine yine gidiyor gibi burası oraya.